Muasır ilim adamlarından bir tanesi anlatıyor. Diyor ki bana da öğrencim olan gençlerden bir tanesi anlattı. Bir genç var kardeşlerim, açık saçık kötü içerikli filmleri, filmleri izlemeyi kendisine adet edinmiş. Sürekli kendisini odaya kapatıyor. Odaya kapattığı zaman da kapıyı kilitliyor. Ondan sonra müstehcen içerikli filmleri açıyor. O tarz sitelere giriyor ve Allah'ın ona haram kıldığı şeyleri izliyor. Bir gün diyor ki çok özel bir film satın alıyor. Akşam özellikle kendisini odaya kapatıyor. Filmi açıyor ve bütün elbiselerini çıkarıyor. Tam Allah Azze ve Celle'ye isyan ederken, kendi eliyle kendini tatmin ederken birden bir ses çıkıyor bundan. Böyle bütün ev halkının duyacağı şekilde büyük bir ses çıkıyor. Tabi annesi kapıya geliyor, kapı kilitli. Oğlum oğlum diyor, anne ben ölüyorum. Oğlum oğlum, anne ben ölüyorum diyor. O kadar ki ses karşı komşularına kadar gidiyor. Yani arkadaşı olan kişiye kadar ses gidiyor. Arkadaşı koşa koşa geliyor annesine diyor, hayırdır ne oldu? Annesi diyor bu kendini odaya kapattı ve şu anda diyor bir ses çıkıyor, ölüyorum diyor ama kapıyı açamıyoruz. Müsaadeniz varsa diyor eğer ben bu kapıyı kırmak istiyorum. Annesi de kır diyor. Tabi kapıyı kırıyorlar, ekranda pis bir film. Çocuk anneden doğduğu gibi üryan ve o şekilde yüzüstü yere kapanmış ve canını vermiş. Allah Azze ve Celle onun o kötü ameli üzerine onun canını alıyor ve onu insanlara ibret bir şekilde o şekilde canını alıp o şekilde ona vefat ettiriyor. Başka bir hoca anlatıyor. Diyor ki gençlerden bir grup benim yanıma geldiler. Dediler ki hocam bizim bir arkadaşımız vardı. Sürekli kötü fotoğraflar yayınlayan, müstehcen resimler yayınlayan sitelere üyelik yapardı. Bir gün diyor bizim yanımıza geldi, bize fotoğraflar gösteriyor şeyinden, bilgisayarından. Diyor biz dedik biz de bu fotoğrafları indirebilir miyiz? Diyor bize dedi ki bu site beş yüz riyal. Yani beş yüz riyala üyelik yapıyorsun. Yaklaşık iki yüz dolar vermiş, üyelik yaptırmış. Bana haftalık olarak bir dosya resim gönderiyorlar. Açık saçık kadınların resimlerini gönderiyorlar. Arkadaşlarına diyor ki siz bana maillerinizi verin. Ben de otomatiğe bağlayayım. Her hafta bana yolladıklarında bu resimleri ben de aynı resimleri size yollayayım. Bu şekilde hepimiz bu resimlerden istifade etmiş olalım. Arkadaşlar da memnun oluyorlar tabii. Çocuk altı ay boyunca bu şekilde otomatiğe bağlıyor. Müstehcen içerikli resimler bütün arkadaşlarına otomatik olaraktan gidiyor. altı ay sonra çocuk vefat ediyor. Aynı bu çocuk altı ay sonra vefat ediyor. Arkadaşı diyor ki hocaya anlatan, ben diyor telefonuma baktım o vefat ettikten bir hafta sonra bir mesaj daha var.
Mesajı açtım diyor, dedim herhalde bu ölmeden önce göndermiştir. Ben de bu mesajı görmemişimdir. Sildim diyor. Aradan bir hafta geçti, aynı gün baktım yeni bir mesaj daha geldi. Mesajı açtım, aynı kişinin mail adresinden geliyor. Açtım ki diyor, öldükten sonra bile insanlara kötü resimleri göndermeye devam ediyor. Tabii şirketi aradım diyor. O siteyle bağlantıya geçtim. Diyor dedim ki bu adam öldü. Bunun günahı zaten buna yeter. Bari bu adamın üyeliğini iptal edin. Artık bu adam adına insanlara otomatik resimler gitmesin. Diyor bana dediler ki sen onun şifresini biliyor musun? Diyor ben dedim hayır, ben şifresini bilmiyorum. Dediler ki beş yıllık üyelik yaptı. beş yıl boyunca bu resimler insanlara gidecek. Bakın kardeşlerim, Allah onun canını öyle kötü bir hal üzere aldı ki, kötü bir hal üzere almakla kalmadı. Allah istedi ki onun o çirkinliği, onun o kötülüğü hayatından sonra da devam etsin. Onun için her birimiz amellerimize bakalım. Allah bizi izlediğinde, Allah semadan bize nazar ettiğinde bizi hangi amel üzerine görüyor? Emin olun ki en fazla bizi hangi amel üzere görüyorsa Allah Azze ve Celle bizim canımızı da aynen o şekilde o amel üzerine alacaktır. Kişi hayatını neyle geçiriyorsa, kişinin hayatında derdi neyse son nefeste açığa çıkacak.